Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün e, malum bildiğiniz üzere evde rakı, vodka, viski yapıyoruz. Bu rakıları, viskileri yaparken içim olarak, tat olarak bizleri rahatsız eden bazı kokular var. Bazı tatlar var. Onları kaybetmek için etil alkolümüzü havalandıracağız. Bunları e, ben sizlere işlem işlem anlatacağım. Bunun gibi bir tane daha videom vardı benim. Orada e, arkadaşlar bana bazı sorular iletti. Hem de onları yanıtlamış olurum sizlere. Mesela nasıl soru vardı? Etil alkolü bir gün havalandırdım fakat yüzde yetmişi kayboldu gibi sorular geldi. Yani bunu e, sıcak şehirlerde yaşıyorsanız, balkonda vesaire yerlerde yapıyorsanız normal arkadaşlar. Yani yüzde yetmiş kaybınız olur. Yalnız benim size burada tavsiye ettiğim kapalı bir ortamda, sıcak olmayan bir ortamda bunu yapmanız. Çünkü ortam sıcaklığı yüksek oldukça buharlaşma olayı ne olursa olsun etil, su hiç fark etmez. Daha hızlı olur, daha çabuk olur. O yüzden kayıplarınız da daha çok olacaktır. Şimdi arkadaşlar benim şöyle bir oda termostatım var. Şu anki ev sıcaklığım benim yirmi üç derece. Şöyle yaklaştırdım size. Ben bu etil alkolü yirmi üç yirmi dört derecelik bir ortamda bekleteceğim. İlk önce ne yapıyorum? Etil alkolümü geniş bir kaba boşaltıyorum. Şu şişe artık piyasada yok. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Muhtemelen böyle bir soru da gelecek. Migros'ta satılan etil alkol değil mi? Biz bulamıyoruz gibisinden. Arkadaşlar içindeki ürünü benim e, Telegram grubumda bazı satıcı arkadaşlar var. Onlardan temin ettiğim bir etil alkol. Yoksa böyle bir şişe piyasada yok zaten. Etil alkolü dediğim gibi geniş bir kaba boşalttım. Mutlaka ve mutlaka kapalı bir ortam olsun. Güneş görmeyen bir ortam olsun. Aklınıza geldikçe şöyle bir plastik çubukla etil alkolünüzü hafifçe karıştırın arkadaşlar. Yani havalanma olasılığı biraz daha artacaktır. Ve on iki ya da yirmi dört saatin sonunda şöyle bir karbon filtrelerim var. Hepimizin kömür olarak bildiği. Bu ürünü, dinlendirdiğim ürünü yine rakı yapmadan ya da vodka yapmadan önce bir kere ya da iki kere de şişeye doldururken karbon filtreden geçireceğim. Onun için şöyle bir maske kullanıyorum. Yine videonun devamında uygulama olarak gösteririm size. Yine böyle bir huni yerleştiriyorum ve süzüyoruz. Şundaki maskedeki olay, gözenekler daha dar. Pamuklardan bazen kömür parçacıkları sızıyor. Yani eczanelerden ya da medikallerden alacağınız şu maske işinizi görecektir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar benim e, buraya döktüğüm etil alkol bir litreydi tam. Ben bunu tekrar kaba aldığımda ne kadar kayıp oldu onu da göreceğiz. Burada mesela şöyle bir soru aklınıza gelecektir. Alkol uçucu bir madde, bir günde hiçbir şey kalmaz diye aklınıza bir soru şekillenecektir muhtemelen. Bunu da burada cevaplamış olacağız. Yüzde kaç kaybımız olacak hep birlikte göreceğiz. Yine videonun devamında görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar bir gün dinlendirdiğim etil alkolü şimdi ne yapıyoruz? Ee, ne kadar kayıp var onu göreceğiz. Nasıl görelim bunu? İlk önce ben buna karbon filtrelerimi dökeyim. Aynı zamanda kaybı görürken karbon filtrelerini de süzmüş olalım. Arkadaşlar rakı, vodka, viski ne yaparsanız yapın mutlaka bu filtreleme işlemlerini yapın. Burada şimdi bir gün havalandırdıktan sonra bu etil alkoldeki o kötü kokuyu kısmen attık. Şimdi sıvı olarak da videonun başında göstermiştim size. Şişenin ağzına kadar doldurmuştum. Yaklaşık yirmi dört derecede biz bunu bir gün havalandırdık. Bakalım şişede ölçek olarak ne kadar kayıp olacak. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Şu anki işlem etil alkolü, havalandırdığımız etil alkolü karbon filtreden geçiriyoruz. O acılığı minimum seviyeye düşüreceğiz. Şöyle bir maske kullandım. Ee, niye bunu kullandım? Daha ince bir gözenekli olduğu için bunu medikalcilerden temin ettim. Yani pamuklu vesaireydi o tür ürünler bunu sızdırabilir. İçine kömür parçacıkları gele-, gelebilir. O yüzden şu maskeyi kullanırsanız daha net bir çözüm alırsınız. Ve bu karbonu kullanmadan önce ilk önce sudan geçirin ki o üzerindeki isler, siyahlıklar kısmen kaybolsun. Yoksa etil alkolünün siyah bir görüntü alacak arkadaşlar. Bunu balkonda dinlendiren arkadaşlar mutlaka bunu izlesin. Bir daha güneşin altında bunu yapmasın. Bu işlemden sonra bunu ben alkol derecesini de ölçeceğim. Onu da görün. Bir günde ne kadar kayıp oluyor.
Arkadaşlar yaklaşık dediğim gibi yüzde on bir kaybım oldu. Bu benim için hiç problem değil. Suyu ilave ederken buna göre ilave edeceğim. bir nokta iki yapacakken rakıya mesela bir nokta bir su ilave edeceğim. Benim istediğim oranda zaten bu havanın sıcaklığına göre bu kayıp yüzde beş ila yüzde on arasında değişecektir. Şimdi şöyle bir görüntü vermek istiyorum size. Bunu ne de vereyim, şunu da vereyim. Kayıp oranımız diyelim ki yüzde on maksimumdan bahsediyorum. Bu kap dokuz yüz mililitrelik bir kap. Şöyle kamerayı yaklaştırırsak yüzde on olduğunu hepimiz göreceğiz. Görüyorsunuz. dokuz yüz mililitre. Daha sonra bunu şu an ben alkol oranını size göstereyim. Arkadaşlar alkol oranında derece olarak herhangi bir kayıp yok. Bu videonun en son attığım videonun altına e, alkol uçucudur, hiçbir şey kalmaz diyen arkadaşlar bunu buradan görebilir. Şu ölçeğim, alkol metrem benim sıfır doksan altı doksan beş derece arasında gösteriyor. Şöyle. İçine attığım zaman şu, şu, şu yükseklikte kaldıysa atıyorum yüzde altmış, yüzde yetmiş bırakıyorum. Resmen zemine oturdu. Yani alkolde derece olarak şu an hiçbir kaybım yok. Sadece bir litre etil alkolüm dokuz yüz mililitreye düştü. Yani yüzde on dediğim gibi bir kaybım var. Dediğim gibi bu hava sıcaklığına göre değişir. Güneşin altında yaparsanız bu kayıp oranınız biraz daha fazla olacaktır. Arkadaşlar ben bunu bir önceki videomda olduğu gibi ne yapacağım? Rakıya çevireceğim. Yine aktif karbonu çıkartmadım, yerinde sabit. Etil alkolü bir kere daha bir kere daha filtre ediyorum.
İkinci kez karbon filtre işleminden geçirdim. Daha sonra rakıda da üç mil anason atıyorum. Hatta bunu dediğim gibi yüzde on kaybımız vardı. Biraz daha eksilteyim. iki nokta yediye düşürdüm. Anasonumu ilave ettim. Ve daha sonra gliserin atacağım. Özür dilerim. Gliserini de iki damla atıyorum. bir, iki. Arkadaşlar fazla atmayın. Hafifçe çalkalıyorum. Ve son olarak bir nokta iki litre su kaynatmıştım. yüzde on kaybımız vardı. Bunun bir nokta birini kullanıyoruz arkadaşlar. Dibini yine burada bıraktım ben. Yine hafifçe çalkalayalım. Gayet keyifli bir kokusu var. Tekrar bir alkol ölçümü yapalım. Bakalım yüzde kırk beşlik rakı derecesini yakalayabildik mi?
Arkadaşlar son olarak yine alkol derecemiz
yüzde kırk beş ve elli arasında, yani kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz o derecede, yani uygun olan dereceye sabitledik. Afiyet olsun. Ee, dediğim gibi bu tekniği kullanarak biraz daha acılı kokuyu hafifletebilirsiniz. Biraz daha keyifli bir rakı içme şansınız olacaktır. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.